Herkese merhabalar sevgili öğrenciler. sekizinci sınıf ikinci ünitemizle videolarımıza devam ediyoruz. Şimdi D N A ve genetik kodla devam edelim. Öncelikle bütün canlı hücrelerin solunum, büyüme, üreme gibi canlılık faaliyetlerinin gerçekleşmesini sağlayan bir yönetici molekülleri bulunur. Hücrelerde bulunan bu yönetici moleküllere deoksiribonükleik asit yani D N A adı verilir. D N A'lar çekirdeği olmayan hücrelerde sitoplazmada bulunurken, çekirdeği olan hücrelerde yani hayvanlar, bitkiler, mantarlar gibi hücrelerde tam olarak çekirdeğin içerisinde bulunurlar. Hücrenin yönetici molekülü olmak, hücrenin kalıtım materyali olmak, hücrenin yaşamsal faaliyetlerini kontrol etmek ve kalıtsal özelliklerin nesiller boyu devam etmesini sağlamak D N A'nın başlıca görevlerindendir. Evet sevgili öğrenciler, D N A'larımız bazı özel proteinlerle sarılarak kromozomlara dönüşürler ve çekirdeğin içerisinde hücrede bulunurlar. Peki şimdi bu D N A'ları biraz daha yakından inceleyelim, biraz daha detaylı bir şekilde bakalım. D N A'larımız nükleotit adı verilen milyonlarca küçük yapıdan oluşurlar ve her bir nükleotidin yapısında bir organik baz, bir tane şeker ve bir fosfat bulunur. D N A'nın yapısında dört çeşit organik baz bulunur. Adenin, guanin, timin ve sitozin. Nükleotitler yapılarındaki organik bazlara göre isimlendirilirler. Eğer nükleotitin yapısında timin bazı varsa timin nükleotidi, adenin bazı varsa adenin nükleotidi, guanin bazı varsa guanin nükleotidi ve sitozin bazı varsa sitozin nükleotidi olarak isimlendirilir. D N A'ların yapısındaki nükleotitler üst üste dizilir ve bu dizilimin sonucunda bir iplik oluşur. Ve bu ipliklerden iki tanesi bir araya gelerek D N A'yı oluştururlar. D N A'nın iki ipliğindeki bazlar karşı karşıya gelirler ve özel bağlarla birbirlerine bağlanırlar. Nükleotitler bağlanırken her zaman timin karşısına adenin, guanin karşısına ise sitozin yerleşir. Bu sebeple adenin ve timin, guanin ve sitozin sayısı her zaman birbirine eşittir. D N A üzerinde yüzlerce karakter belirleyen genler bulunur. Göz rengi, saç rengi, saç şekli gibi genler bulunabilir. Genler belirleyici oldukları genlerin canlılarda ortaya çıkmasını ve nesilden nesile aktarılmasını sağlarlar ve her canlıda canlıya has sayıda ve özelliklerde bulunur.
Sol tarafta görmüş olduğunuz gibi D N A çift zincirli sarmal yapıdadır. Canlılarda çeşitliliği oluşturan en önemli faktör canlıların sahip olduğu D N A yapısının farklı olmasıdır. Bu farklılığı sağlayan ise dört farklı nükleotidin sıra, sayı ve dizilişlerinin farklı olmasıdır. Akrabalık benzerliği nükleotidlerin dizilişlerindeki benzerlik ile orantılıdır. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi gelelim kromozomlara. Kromozomlar D N A moleküllerinin özel proteinlerle kaplanması sonucu oluşuyor ve her canlı türünün kendine özgü sayıda kromozomu da bulunuyor. Bu arada nükleotitlerin birleşmesiyle genler, genlerin birleşmesiyle D N A, D N A'nın proteinlerle sarılması sonucunda kromozomlar oluşuyor. Yani bunları basitten karmaşığa doğru sıralarsak eğer nükleotit, gen, D N A, kromozom ve çekirdek şeklinde sıralayabiliriz. Peki şimdi gelelim D N A'nın kendini eşlemesine. D N A hücre bölünmesinden hemen önce kendini eşler sevgili öğrenciler. Bunun sebebi yapısındaki kalıtsal bilgileri yeni hücrelere aktarmaktır. Ve D N A eşlenirken sırasıyla şu olaylar meydana gelir. Öncelikle D N A'nın iki zinciri bir fermuar gibi açılmaya başlar. Ardından sitoplazmada bulunan nükleotitler çekirdeğin içerisine yavaş yavaş gelmeye başlar. Ve ayrılan zincirlerdeki nükleotitlerle karşılıklı olarak eşlenirler. Karşılıklı eşlenme sırasında adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin gelir ve bu şekilde tüm D N A boyunca bu işlem devam eder ve sonuçta iki tane yeni D N A meydana gelir. Bu arada eşlenme sonucu oluşan D N A'lar genetik olarak aynıdır ve aynı yapıya sahiptir. Ama tabii ki sevgili çocuklar, her D N A eşlenmesi her zaman sorunsuz olacak diye bir kural yoktur. Hatalar olabilir. Eğer bu hatalar tek zincirde ise düzeltilebilir ama karşılıklı olarak iki zincirin aynı bölgesinde hata oluşursa işte bu hata düzeltilemez ve genetik hastalıklara sebep olur. Mesela bu örnekte ilk bölümde gördüğünüz gibi bir tane soru işareti var. Yani D N A'nın bir zincirinde problem olmuş. Karşısındaki zincirde ise sitozin olduğunu görüyoruz. O halde ilk soru işaretimiz guanin olacağı kesin. Ama ikinci bölümde zincirin her iki bölümünde de aynı yerde hata olduğu için ne geleceğini bilemiyoruz ve genetik bir hata olduğunu kabul ediyoruz. Evet sevgili öğrenciler, ikinci ünitemizin ilk videosu burada sona erdi. İkinci videoda görüşmek üzere.